Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün tavada poğaça yaptım. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben şimdi hamurumu yoğuracağım. Malzemelerimi hazırladım. 3 bardak ılık sütüm var, ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bu poğaçada yumurta yok. Bir yaş maya ekleyelim. Bir paket. 2 kaşık toz şeker ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş un ekleyeceğim. Bir kaşık tuz ekleyelim. 100 gram tereyağım var, ekleyeceğim.
Bunu 5-6 dakika yoğuracağım burada. Ben 5-6 dakikadır hamurumu böyle yoğurdum. Çok güzel oldu. Yarım saat hamurum dinlensin. Hamurum yarım saat dinlendi. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum çok güzel olmuş. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bezelerimi hepsi böyle hazırlayacağım. Hepsi böyle tavama alacağım. Tavamı yağlamadım. Hamurum yağlıdır. Poğaçalarım böyle iki tava çıktı. Ben böyle 10 dakika tepsi mayası vereceğim. Tepsi mayası alsın. 10 dakika tepsi mayası verdim. Kısık ateşte tüpe bırakacağım. Ama kapağı böyle kapalı bırakacağım tüpe. Poğaçamız pişmiş bu taraf. Böyle yağlı kağıt koyacağım üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tarafta pişmeye bırakıyorum. Poğaçamız da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.